Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erinel hakka hakkan warzuqna ittiba'ah ve erinel batile batilen warzuqna ictinabeh ve cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahsene emma ba'd. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimin izniyle bu haftadan itibaren Kur'an ve sünnetten hayat rehberi derslerimize besmele çekeceğiz. Allah Azze ve Celle hakkıyla istifade etmeyi nasip eylesin. Rabbim bizi söylediklerimizden, sizi de dinlediklerinizden gafil kılmasın. Müslüman bir şahsiyetin oluşması hiç şüphesiz Kur'an'a ve sünnete göre olmalıdır. Yani bir insan, bir Müslüman şahsiyetini Allah Azze ve Celle'nin kitabına, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine göre inşa etmelidir. Bunun da en temel yolu asıl rehberimiz olan Allah Azze ve Celle'nin ifade buyurduğu gibi لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın Resulünde sizin için en güzel örneklik vardır buyurduğu üzere Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı kendimize rehber edinmemiz gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak, onun siretini tanımak, onun hayatını okumak, hayatını öğrenmek bize Allah Azze ve Celle'ye nasıl kulluk edeceğimizi, nasıl bir Müslüman olacağımızı, şahsiyetimizi, İslam şahsiyetimizi nasıl inşa edeceğimizi bize öğretir. O yüzden inşallah konumuz hasebiyle bugün bu dersimizde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okumak, onu tanımak neden önemli? Müslümanın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını tanıması, okuması niçin gerekli? Bu konu üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Kıymetli Müslümanlar, evvela siret kelimesinin sözlük manasına baktığımız zaman siret, yol, gidişat, tarz, tutum, yürüyüş manalarına geliyor. Yani bir insanın hayat boyunca izlediği yol, ortaya koyduğu davranış, ahlak ve şahsiyet bütününe siret deniyor. Aslında siret kelimesi sadece Nebi Aleyhisselatü Vesselam için kullanılmıyor.
Daha önceleri sahabeler hakkında da siret kullanılıyordu. Mesela Ebu Bekir'in sireti, Ömer'in sireti, yani onların hayatı. Bu ifadeler kullanılıyordu. Daha sonradan Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sireti daha çok kullanımı yaygın olduğu için artık siret denince aklımıza ya da siyer denince aklımıza Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı geliyor. Daha evvel siret denmiyordu, magazi deniyordu. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın gazveleri deniyordu. İlk kitaplara baktığımız zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın anlatıldığı kitaplara baktığımız zaman siyer diye değil magazi diye geçer. Gazveler diye geçer. Sahabe buna çok önem verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımaya çok önem verdi. Ve bunu çocuklarına vasiyet etti. Onlar da kendi çocuklarına vasiyet ettiler. Sahabeler hayattayken Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı adım adım takip ettiler. Onun her hareketini örnek aldılar. Her davranışını örnek aldılar. Hatta bazı sahabeler daha da ileri gitti. İbni Ömer gibi radıyallahu anh bir yerden geçiyor, başını eğiyor. Başını biraz eğdikten sonra kaldırıyor. Diyorlar ki ey Abdullah ne yapıyorsun? Diyor ki bundan yıllar önce Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la beraber buradan geçmiştik. Şurada bir ağacın dalı vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o ağacın dalını gördü, eğildi. Ben o yüzden buradan eğildim diyor. Bir yere gidiyor, oturuyor, hacetini gideriyor ve kalkıyor, ilerliyor. Kendisine diyorlar ey Abdullah niçin böyle yaptın? Diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam yıllar önce buraya geldi, tam şu mekana geldi, böyle oturdu. Ben de o yüzden böyle yaptım diyor. O kadar hassas, o kadar dikkatli davranıyorlardı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a uymak, onu örnek alma noktasında. İbn Ömer de bunlardan birisi. Yani İbn Ömer bu anlamda öne çıkmış sahabelerden birisidir. Hatta o kadar bu konu kendisi için önemli, o kadar hassastır ki kendisinin oğlu Bilal var. Ömer radıyallahu anh'ın torunu. Bilal evleniyor, 2 ay olmuş. İbn Ömer'in gelini geliyor, kocasını kayınbabasına şikayet ediyor. Diyor ki kocam Abdullah, yani oğlun Abdullah mescitlere gitmemize izin vermiyor diyor. İbn Ömer oğlu Bilal'i çağırıyor. Diyor ki bak oğlum, biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında böyle yapmıştık. Biraz kıskançlığımızdan ötürü hanımlarımızın mescitlere gitmesini istemiyorduk. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geldi, dedi ki hanımlarınızı Allah'ın mescitlerinden alıkoymayın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle söyleyince biz de hanımlarımızı mescitlere göndermeye karar verdik ve göndermeye devam ettik. Sen de bırak hanımına izin ver, mescitlere gitsin. Böyle deyince oğlu Bilal dedi ki ya ebeti velakin. Ey babacığım ama dedi.
İbn Ömer yüzü kıpkırmızı oldu. Hiddetle öfkelenerek ayağa kalktı. Ben sana Resulullah böyle dedi diyorum. Sen ama diyorsun. Bundan sonra evladım değilsin diyor. Bir daha onunla bütün bağını koparıyor. Ben sana Resulullah böyle dedi diyorum. Sen ama diyorsun. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Ey iman edenler, Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Sesinizi peygamberin sesinden yükseğe çıkarmayın. Bu ayet-i kerime inince Ebu Bekir radıyallahu anh Nebi aleyhissalatu vesselam'la onun yanında fısıldaşarak konuşmaya başladı. Bu kadar hassas davranıyorlardı. O yüzden İslami kimliğin oluşması için Nebi aleyhissalatu vesselam'ı tanımamız, onun hayatını okumamız, onun hayatını kendimize rehber edinmemiz bizim üzerimize vaciptir. Bu konuda sahabe çok duyarlı davrandı. Sad bin Ebu Vakkas'ın oğlu diyor ki, babam bize Resulullah'ın gazvelerini öğretirdi. Ve derdi ki bunlar sizin dininizin, atalarınızın siretidir, sünnetidir. Bunları mutlaka bilin derdi. Aynı şekilde Ali radıyallahu anh'ın torunlarından Ali bin Husayn diyor ki, bize Resulullah'ın siretini, Resulullah'ın hayatını babalarımız Kur'an'dan bir sure ezberletir gibi Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın hayatını bize ezberletirlerdi ve öğretirlerdi. Sahabe de kendi döneminde Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın hayatına, onun şahsiyetini tanımaya, onun siretini tanımaya çok önem verdi ve çocuklarını da bu konuda sahabe böylece yetiştirdi, onlara bunları öğretti. Dikkat ederseniz Kur'an'da siretin yerine baktığımız zaman çok detaylı bilgi alamayız. Kur'an'da en çok anlatılan peygamber kimdir? Musa aleyhisselam'dır. Resulullah aleyhisselatü vesselam değildir. Bunun birkaç sebebi vardır. Musa aleyhisselamın hayatı o kadar detaylı anlatılır ki. Ama Nebi aleyhisselatü vesselamın hayatında bazı özel durumlar hariç bu kadar detay göremezsiniz. Musa aleyhisselam kadar Nebi aleyhisselatü vesselam hayatı Kur'an'da anlatılmaz. Bunun birkaç sebebi olabilir. İlk sebebi Nebi aleyhisselatü vesselamın vahiy indiğinde hala hayatta yaşıyor olması. İkincisi Nebi aleyhisselatü vesselam zaten bizzat Kur'an'ı yaşayan şahsiyet olması. Yani o aleyhisselatü vesselam Kur'an'ın nasıl yaşanacağını kendisi yaşayarak ümmetine öğretmişti. O yüzden bu detaylara gerek kalmadı. Bizzat Nebi aleyhisselatü vesselam Kur'an'ı yaşadı. Ayşe annemize soruyorlar. Resulullah aleyhisselatü vesselamın ahlakı neydi? Siz Kur'an okumuyor musunuz diyor. Onun ahlakı Kur'an'dı. Kur'an'ın edebiyle edeplenmişti. Kur'an'ı tanımak için de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını tanımamız ve öğrenmemiz gerekiyor. Peki siyer öğrenmemiz niçin önemli? Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını tanımamız neden önemli? En başta Siret İslam tarihini bize öğretir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını öğrenmek sadece onun şahsiyetini, biyografisini öğrenmek değil, aynı zamanda İslam tarihini öğrenmektir. O yüzden Müslümanlar tarihiyle olan bağlarını güçlendirmeli ki İslam şahsiyeti ortaya çıkmış olsun. Diğer bir konu ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı sevebilmek için onu tanımak zorundayız. Allah Azze ve Celle'yi sevgimizin ispatı da ona tabi olmaktır. Peki onu tanımadan nasıl onu seveceğiz? Onu tanımadan nasıl ona tabi olacağız? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. Bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve sizin günahlarınızı bağışlasın. O yüzden Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek Müslümanların üzerine vaciptir. Onu sevmek için de onu tanımak gerekiyor. Hatta bunun için özel yazılmış kitaplar var. Kadı İyad'ın kitabı var mesela. Kadı İyaz. Ya da İmam Tirmizi'nin kitabı var. Şemail-i Muhammediye. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şemaili, onun yüzü, elleri ve onun ahlakı, hayatı İmam Tirmizi'nin anlattığı veya Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerifi var mesela. Müslümanlar okuması gerekiyor. Bu kitabın mukaddimesinde diyor ki ben bu kitabı Resulullah'ı tanımayanlar için değil, yani gayrimüslimler için değil, Müslümanlar için kaleme aldım diyor. Müslümanların Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgileri artsın, onu tanısınlar diye ben bu kitabı, bu eseri kaleme aldım diyor. Ömer radıyallahu anh samimi bir Müslüman, ihlaslı bir adam, içi dışı bir adam. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Dedi ki ya Resulallah, seni nefsimden sonra her şeyden çok seviyorum. Samimi insan, dürüst insan, yapmacık değil. Hak neyse onu söylüyor. Ne düşünüyorsa onu söylüyor. Kalbi başka, dili başka değil. Nifak yok. Bir yere Ömer girdiyse nifak oradan çıkar. Radıyallahu anh. Samimi insan. Nebi Aleyhisselatü Vesselam yanına geliyor. Ya Resulallah, kendi nefsimden sonra, önce kendi nefsim diyor. Kendi nefsimden sonra seni her şeyden çok seviyorum diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olmadı ey Ömer diyor. Olmadı. Beni kendi nefsinden, ailenden, çocuklarından, bütün insanlardan da daha çok sevmedikçe iman etmiş olmazsın. Ömer radıyallahu anh kendi nefsini muhasebeye çekti. Aradan biraz zaman geçti. Kendini terbiye etti. İç dünyasında bir muhasebeye girişti. Ve sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Dedi ya Resulallah, ben seni kendi nefsimden de çok seviyorum. İşte şimdi oldu ey Ömer dedi. Yani biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi eşlerimizden, çocuklarımızdan, anne babamızdan, bütün insanlardan, kendi canımızdan daha çok sevmedikçe hakiki anlamda iman etmiş olmayız.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi canımızdan daha çok seveceğiz. Çocuğuna birisi laf söylediği zaman ortalığı ayağa kaldırıyorsun. Birisi çocuğuna bir tokat vursa ortalığı ayağa kaldırıyorsun. Hemen öfkeleniyorsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a dil uzatıldığı zaman aynı tavrı gösterebiliyor musun? Kendi nefsine muhasebe et bakalım. Çocuğunu mu daha çok seviyorsun, Resulullah'ı mı daha çok seviyorsun? Bu iç dünyamızda muhasebe etmemiz gereken bir mesele. Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki, biz onu tanıdıkça ona olan sevgimiz artardı diyor. Bugün bir insanı tanıdığınız zaman yakından tanıdıkça biraz ona olan sevginiz azalabilir. Yani belki uzaktan görüştüğün bir kardeşinle onun eksi yönlerini, olumsuz yönlerini görmeyebiliyorsun. Ama yakınlaştığın zaman, onunla çok içli dışlı olduğun zaman onun uzakkenki olan heybeti biraz düşmeye başlıyor. Onun eksiklerini görmeye başlıyorsun. Zafiyetlerini görmeye başlıyorsun. Zayıf noktalarını görmeye başlıyorsun. Bundan dolayı ister istemez o kardeşinin belki senin nazarında biraz heybeti düşebiliyor. Ona olan muhabbetin biraz azalabiliyor. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a 9 yıl hizmet eden Enes bin Malik diyor, biz onu tanıdıkça daha çok sevdik diyor. Gerçekten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkça daha çok seveceğiz. Ben 9 yıl ona hizmet ettim diyor. Kimdir Enes? Oneys. Nebi Aleyhisselatü Vesselam onu öyle lakaplandırmıştı. Oneys, Enescik diyordu. Onu öyle seviyordu. Medine'ye geldiği zaman Aleyhisselatü Vesselam insanlar ona hediyeler takdim etmişti. Enes'in annesinin Enes'ten başka verebileceği bir hediyesi yoktu. 9-10 yaşındaki, belki daha küçük, belki 7-8 yaşındaki Enes'in elinden tuttu. Doğru Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Dedi ya Resulallah, herkes sana bir şey takdim ediyor, bir hediye takdim ediyor. Benim hediye verecek bir şeyim yok. Ben sana Enes'imi hediye ediyorum. Tabi Enes'i hediye ediyor. Ne anlamda? Yani Allah Resulü'nün evlatlığı olmuyor. Ya da onunla beraber kalmıyor. Yani ben sana onu hediye ediyorum ki sabahleyin gelsin, akşamleyin evine dönsün. Senin yanında bir çırak gibi sen onu eğit. Ne kadar mübarek bir şey. Nebi Aleyhisselatü Vesselam olaydı da biz çocuklarımızı onun yanında hizmetçi olarak sunsaydık. Enes diyor, 9 yıl Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet ettim. Yaptığım bir şeyden ötürü bana lime faalte keze, niye bunu böyle yaptın demedi diyor. Yapmadığım bir şeyden ötürü de niye bunu böyle yapmadın, niye şöyle şöyle yapmadın demedi diyor. Bir gün bana kızmadı diyor. Bir gün bana darılmadı diyor. Bir tokat vurmadı diyor. Aleyhisselatü Vesselam. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tedrisatından, eğitiminden geçmiş. Hatta bir gün eve geç geliyor. Hava kararmış, annesi meraklanıyor. Enes geliyor, oğlum nerede kaldın? Niye geciktin diyor. Anneciğim diyor, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beni bir yere göndermişti. O işi hallettim geldim, o yüzden geciktim diyor. Nedir o iş diyor? Söylemem anne diyor. Resulullah'la benim aramda bir sırdır diyor. Annesi dönüyor, aferin oğlum diyor. Resulullah'ın sırrını kimseye söyleme diyor. Enes bin Malik şu hadiseyi anlatırken 90 yaşında.
Bu hadisi naklederken kendisinin, bu hadisi kendisinden alan ravi en yakın arkadaşı. Onu anlatıyor. 90 yaşında Enes bin Malik. Diyor ki vallahi kardeşim, eğer o sırrı şu dünyada, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile benim aramda olan o sırrı şu dünyada birine söyleyecek olsaydım sana söylerdim. Ama onu sana da söylemem diyor. O sır kıyamete kadar Enes bin Malik ile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arasında kaldı gitti. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkça daha çok seviyorlar. Sahabelere bakalım. Amr bin el-As radıyallahu anh, kıvrak zeka, mümtaz büyük bir şahsiyet. Küfrün safında yer aldığı vakit Mekke'nin ileri gelenleri onu görevlendirmişti. Habeşistan'a gidecek, kavminden, şehrinden, memleketinden kaçan, Habeşistan'daki krala giden, dini uğrunda fedakarlık yapan, hicret eden Müslümanları ellerinden, kollarından tutup geri Mekke'de babalarının yanına döndürmek için Amr bin el-As'ı seçmişlerdi. Amr bin el-As neredeyse o gençleri Habeşistan'dan neredeyse Mekke'ye getirecekti. Az kalsın onları kıvrak zekasıyla Necaşi'ye kandıracak, onları Mekke'ye geri getirecekti. Yiğit adamlar. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Onlar Rablerine iman etmiş birkaç gençti. Biz de onların hidayetini arttırdık diyor Rabbimiz. Necaşi orada Müslümanları geri götürmek için mücadeleler vermişti. Küfrün safında savaşmıştı yıllarca. Sonra Mekke fethinden sonra gönlü kalbi İslam'a inşirah bulmuş, gönlü İslam'a açılmıştı. İman etmişti. İman etti, Müslümanlar arasında iman üzere yaşadı, Afrika'nın fatihi oldu, bir sürü fetihlere katıldı, mümtaz bir şahsiyet oldu. Allah'ın dininin hadimi oldu. Amr bin el-As. Allah ona rahmet etsin. Vefat edeceği esnada ağlıyor. Oğlu yanına geliyor. Baba sen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber mücadele ettin, gazvelere katıldın, Allah Resulü'nün sahabesisin, Allah'a karşı ümit var ol. Ağlayınca oğlu böyle sözler söylüyor. Ağlama sebebini oğluna şöyle açıklıyor. Evladım diyor, benim hayatımda 3 dönem oldu diyor. Birinci dönem İslam'a karşı düşmanlık beslediğim dönemdi. İslam'a düşmanlıkla geçti o vaktim. Gece gündüz İslam'ın aleyhine propagandalar yapıyordum. Müslümanların aleyhine çalışıyordum. Onlarla mücadele ediyordum. Eğer o dönem ölseydim benim yerim ateşti. Sonra Allah bana hidayet etti. Allah bana İslam'ı nasip etti. Sonra ben Müslüman oldum. Hayatımın en güzel günleri o günlerdi diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la beraberdik diyor. Daha sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat etti. Sonra aramızda bir takım ihtilaflar çıktı. Birbirimize kılıç çekmek zorunda kaldık. Aramızda kavgalar oldu. Siyasi meseleler oldu. Koltuk meseleleri oldu. Her Müslümanın arasında kavga olabilir. Müslüman arasında ihtilaf olabilir, sıkıntılar olabilir.
Biz sahabeden üstün değiliz. Sahabeler bile bakın sıkıntılar yaşamış. Hak olduğu şey uğruna mücadele etmişler. Dedi ki bu üçüncü bir dönem geldi ki biz böyle ihtilaflar arasına karıştık ve şimdi ne hal üzere ölüyorum bilmiyorum diyor. Yani sonum ne olacak endişe ediyorum diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile beraber o dönemde yaşarken vefat etseydim ümit ediyorum ki cennete gidecektim. Ümit ediyordum. Ama diyor şimdi ne durumdayım bilmiyorum diyor. Hatta Amr bin el-As diyor ki bana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif et deseniz ben onu size tarif edemem diyor. Çünkü ona olan utancımdan ötürü onun yüzüne yaşarken dünyada doya doya bakmadım diyor. Onun aleyhine yaptığım şeylerden ötürü onunla karşı karşıya gelirdim, göz göze gelemedim diyor. Onun yüzüne bakamadım. Bana şimdi deseniz ki Resulullah'ı tarif et, vallahi onun yüzünü size tarif edemem diyor. Allah Azze ve Celle hepsinden razı olsun. Onun yoluna tabi olmak için siyeri öğrenmek gerekiyor. Aynı zamanda Kur'an'ı anlamak için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak gerekiyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı yaşaması, Kur'an'ı insanlara anlatması, onun tefsirini onlara anlatması, hem hayatıyla hem sözleriyle Kur'an'ı anlamak için de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak gerekiyor. Aynı zamanda İslami hareket metodunu siyerden öğrenmemiz gerekiyor. Herkes İslam sancağı adı altında mücadele edebilir. Ama menheç Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın menheci olmalıdır. Onun menheci üzere yol yürümemiz gerekiyor. Onun menheci üzere mücadele etmemiz gerekiyor. İnsanlara bakın, birçok insan Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın menhecinden sapmış durumda. Kimisi sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zikir yönünü almış. Gece gündüz zikir ediyor, başka bir şey yapmıyor. Bir gün böyle bir yere yolum düştü. Bir arkadaşın zoruyla gittik. Adam hadis dersi yapıyordu. Ders 3,5 dakika sürdü. Ondan sonra bir zikir halkası kurdular. Yarım saat zikir yaptılar. Işıkları söndürüyorlar, zıplıyorlar. Sadece zikir bölümü. Kimisi sadece cihat bölümünü aldı. Ama cihadın fıkhını, cihadın menhecini, usulünü, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın menhecini öğrenmedi. Bu sefer yanlış yollara saptı. O yüzden Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak çok önemli. İslami meselede, İslam'ın davet metodunda bize menheç öğretecektir. Hem Aleyhisselatü Vesselam'ın cihat yönünü alacağız. Hem rahmet yönünü alacağız. Hem zikir yönünü alacağız. Hem ibadet yönünü alacağız. Eğer Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde bir hayat yaşamak istiyorsak, onun her yönünü almaya çalışacağız. Siyer okumak insanı Allah Azze ve Celle'nin sevgisine ulaştıracaktır. Bir de siyer okumak ve öğrenmek Müslüman kimliğin inşası için gereklidir. Çocuklarımızın karakterini, çocuklarımızın Özellikle şahsiyetini oluştururken Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından örnekler vererek oluşturmamız gerekiyor. Bugün çocuklarımız kimlere örnek alıyor? Nelere örnek alıyor? Çocuklarımıza Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıtmamız gerekiyor. Sahabeyi tanıtmamız gerekiyor. Bugün çocuklar futbolcuları tanıyorlar. Dizi oyuncularını tanıyorlar. Neden? Çünkü bilinçsiz anne babanın çocuklarıyla beraber izlediği, akşama kadar izlediği boş dizilerden ötürü. Bugün ümmetin çocukları kimlere özeniyor? Nelere özeniyor? Biz çocuklarımızı yetiştirirken kimi örnek göstereceğiz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek göstereceğiz. Sağ elinden yiyecek, bak yavrum Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle yerdi. Allah Resulü böyle Kur'an okurdu. Allah Resulü lavaboya böyle giderdi. Arkadaşıyla böyle konuşurdu. İnsanlarla iletişimi böyleydi. Akrabalarına böyle davranırdı. Ailesine böyle davranırdı. Yani çocuklarımızın şahsiyetini sosyal medyanın kuyularına bırakmayalım. Sosyal medyanın karanlıklarına bırakmayalım. Bugün maalesef çocukların elinde telefon, çocukların şahsiyeti paramparça. İzlediği videolardan bir şahsiyet oluşuyor. Rengarenk bir şahsiyet oluşuyor. Her şeyden bir parçalamış şahsiyet oluşuyor. Çorba oluyor yani. O yüzden özellikle bunu uzmanlar söylüyor. 13 yaşına kadar çocukların ekrandan uzak durması gerekiyor. 13 yaşına kadar. Çocukların ekrandan uzak durması gerekiyor. 13 yaşına kadar. Çocuğun beyin gelişimi için bile bu zorunlu bakın. Beyin gelişimi için. Yoksa akşama kadar elinde telefon ve televizyon, tablet olan çocuklara bakın, donuk olmuşlar. Bir misafir geliyor, kalkıp hoş geldin demiyorlar. Anne babalarına bir bardak su getirmiyorlar. Neden? Annelerimiz biraz rahat etmeli. Aman biraz rahat edeyim de çocuğun eline şu telefonu vereyim. Ben biraz rahat edeyim de çocuğum orada ne izliyorsa izlesin. Ne kadar yanlış bir davranış. O yüzden özellikle önce çocuklarımızın temiz fıtratını koruyalım. Sen İslam'ı öğretiyor olabilirsin. Namaza teşvik ediyor olabilirsin. Kur'an'ı öğretiyor olabilirsin. Ama yaptığın şeyleri bir yandan yıkılıyorsa bir anlamı kalmayacak. Yarım saat Kur'an öğreteceksin, 5 saat çocuk elinde telefonda, YouTube'da shortslara bakacak. 10 yaşındaki çocuk belki de 30 yaşındaki bir insanın bilmesi gereken şeyleri çocuğun 10 yaşında öğreniyor. Ondan sonra 15-16 yaşına geldiği zaman da çocuğunu zapt edemiyorsun. Çocuğunu kontrol edemiyorsun. Ondan sonra dizini dövüyorsun. Bu çocuk neden sözümü dinlemiyor? Neden dinlesin? Sen göstermen gereken ilgiyi telefon üzerine attın. Çocuğuna göstermen gereken ilgiyi tablete bıraktın. Kafirler de çocuğunla güzel bir şekilde ilgilendiler. İstedikleri gibi çocuğunu etkilediler. Allah için çocuklarınızdan tableti, telefonu, televizyonu uzak tutun. Çocuğunuzun gelişimi için. 13 yaşından sonra uzmanlar diyor ki anne baba kontrolünde bir saati geçmeyecek şekilde izleyebilir diyorlar. O da anne babanın seçtiği şeyler. Yani çocuğun eline telefonu veriyorsun. Çocuk öbür odaya gidiyor. Ne baktığını nereden biliyorsun, neye baktığını? Ondan sonra Allah Azze ve Celle'nin o çocuğun fıtratına yerleştirmiş olduğu hormonlar, istek ve arzular, 20 yaşında canlanması gereken istek ve arzular 12-13 yaşında canlanmaya başlıyor. Ondan sonra bakıyorsun çocuğun yanlış şeyler yapıyor ve kontrol edemiyorsun. O yüzden önce korumak gerekiyor. Önce korumak gerekiyor. Koruduktan sonra İslami bir şahsiyet içerisinde yetiştirmek gerekiyor. Önce çocuklarımızı koruyalım. Çocuklarımıza telefon vermeyelim. Vereceksek eğer, hocam çocuğum bağımlı oldu, kurtulamıyorum. Kardeşim, çocuğun senden küçük. Ona gücün yetebilir. Sen ona telefonu vermediğin zaman ne yapacak? Zorla mı alacak? Verme kardeşim. Verme telefonu. Yani bir bağımlı gibi telefonu elinden aldığın zaman çocuk çıldırıyor. Yani bağımlı insanlardan nasıl bir şey elinden aldığın zaman çıldırıyorsa demek ki çocuğun bağımlı olmuş. Çocuğun hasta olmuş, bağımlı olmuş. Acilen onun tedavi olması gerekiyor. Acilen onu kurtarman gerekiyor. Ve bugün medyaya özellikle bilinçli bir şekilde çocuklarımızın şahsiyetini etkileyecek, ahlakını etkileyecek her türlü şey medyada bugün. O çocukların oynadığı oyunlara her türlü pisliği koyuyorlar. Ondan sonra çocuğumu İslam şahsiyeti üzere yetiştirmek istiyorum. Nasıl yetiştireceksin? Sen bir yer yapıyorsun, adamlar yıkıyor. Kökten sarsıyorlar. O yüzden mümkün mertebe çocuklarımıza telefon vermiyoruz. Eğer vermemiz gerekiyorsa, yok hocam ben yine de vereceğim. Ben çocuğumun her şeyi izlemesini istiyorum. Ya da çocuğum telefon kullanmasını istiyorum. Telefon elinde olsun istiyorum. Böyle istiyorsan, bundan sen baba olarak vazgeçemiyorsan, anne de hocam ben rahatımı bozamam. Benim ev işlerini tutmam gerekiyor. Ev işlerini tutarken de bu çocukla kimse ilgilenmiyor. Çocuk da bana sarıyor. Aman bana sarmasın da alsın hocam telefonu, ne hali varsa görsün, öyle mi? 17-18 yaşına geldiği zaman bu hatanın ne kadar dönülmez bir hata olduğunu anlayacaksın. Anlayacaksın. Bugün çocuğun ahlakı bozulmasın diye dışarıya göndermiyorsun. Vallahi dışarıya göndersen daha iyi. Eline telefonu veriyorsun. Dışarıya göndersen daha iyi. O yüzden özellikle anne babalar bu konuda bilinçli olmalı. Çocuklarımıza eğer telefonu vermemiz gerekiyorsa günlük yarım saati geçmemesi gerekiyor. Ve takibi yapılması gerekiyor. Neyi izlediğini bileceksin. Sen bakacaksın. Bu çocuk neye bakıyor? Neyi izliyor? Yaşına uygun mu izlediği şeyler? Allah Azze ve Celle çocuklarımızı da bizi de İslam ahlakıyla ahlaklandırsın. Rabbim Tebareke ve Teala Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde güzel bir Müslüman olmayı bize nasip etsin. Allah Azze ve Celle dünyanın dört bir tarafında zulüm gören kardeşlerimize yardım eylesin. Bizi de onların destekçisi kılsın. Subhaneke Allahümme bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke Allahümme netubu ileyk. Ve ahire da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.